Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi Selma Hanım size ne gösterecek?
Hurma desen susma işimizi göstereceğim Emre Bey. Ve ciğerdeldi ajurumuzu göstereceğim.
Kolay gelsin, iyi seyirler.
Teşekkür ederiz Emre Bey. Evet arkadaşlar, eşimiz bize renk kattı. Teşekkür ediyoruz ona. Söylediğim gibi şimdi içlerine hurma desen susma işlemimizi yapacağız ve ciğerdeldi ajurumuzla ortadan nasıl başlayacağız hiç bilmeyen arkadaşlarımız için yine güzel bir video olacak. Ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu ilk alt sıramızdı biliyorsunuz. Bu da ikinci sıramız. Buranın motifleri daha büyük. Şu kenardaki motiflerimiz daha küçük olacak. Yani diğer videolarda anlattığım gibi buranın kenarının kaçtı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 idi. Bir üst tarafımız, yani o gidecek olan yolumuz 5'ti. Bundan bir kare eksikti. 1, 2, 3, 4, 5. Çünkü işimizin düzgün ilerlemesi için böyle olmak zorunda. Bunu büyütemezdim çünkü buraya denk gelmez. Yani bu alttaki temelinin bir kademe büyük olması gerekiyor. Onun için buradaki hurmalarımın boyutu 1, 2, 3, 4 kat merdiven. Buradakiler 3 kat merdiven olacak. Bitmiş işimizde de geri dönüp bakarsanız göreceksiniz. Şimdi hurma desenimizi nasıl yapıyoruz? Ciğer deldimizi nasıl yapıyoruz? Onu hep birlikte görelim. Buranın ortasını buluyorum. Şöyle ortaya doğru geliyorum. Yandan da ortayı buluyorum ve şöyle geliyorum. Şu şekilde. Şöyle. İğnemi yine uzaktan batıyorum. Göbeğimden çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi ciğer deldiği yapıyoruz. Benim de bu merdivenlerimdeki sayı üçer üçer ben bunu büyüttüm. Bunu dörder de büyütebiliyorsunuz. İkişer ikişer de büyütebiliyorsunuz hurma deseni yaparken. Ben 3 göz yaptım. O yüzden şimdi ciğer deldimizi 3 arada 3 ip bırakarak yapacağım. Yani ciğer deldini de 2 ip bırakarak da yapıyoruz. 4 ip bırakarak da yapıyoruz. Ama ben 3 iple yapacağım. Şimdi ne yapıyorum? Göbekten çıktım. Arada 1, 2, 3 ip saydım ve düz battım arkadaşlar. Yine 3 ip sayıyorum. 1, 2, 3 yanına batıyorum. Ve göbekten tekrar çıkıyorum. 3 ip sayıyorum. Diğer yanına 4 bir tarafını bu şekilde 3 ip bırakarak dönüyoruz. 1, 2, 3 ip tekrar.
3 ip tekrar. Her gözeneğe batmıyorum. 3 ip atlayarak batıyorum arkadaşlar. Ciğer deldini her gözeneğe batarak da yapabilirsiniz. Ama şimdiki işimizde 3 ip atlayarak köşelerden batarak yapıyorum. Şimdi ciğer deldiğimizi oluşturduk arkadaşlar. 3 iple göbek ana merkezimiz, 3 ip atlayarak köşelere ve orta kısımlara batarak işimi bitirdim. Şimdi ne yapıyorum? Ciğer deldimin en diptekinin ortasından çıktım. Bakın ortadan çıktım. Bunun köşesine batıyorum ve yine arada 3 ip var. Üste çıkıyorum. Son basamaktayım. 1 2 3. Evet, işimizi çeviriyoruz. Altından iğnemizi, ipimizi altından geçirerek göbeğe iniyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi bu diğer köşeden çıkıyoruz. Arada 3 ip kalacak şekilde 3 göz işliyorum. 3 ip atlayarak büyütüyorum. Yine 3 gözümü işledim. Tekrar 3 ip atlıyorum. 2 3. Son basamağımdayım. Evet, 3 göz oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Burası düz kalacak şekilde buradan içeriye giriyoruz. 1 Son olarak içeri giriyoruz. Evet, şimdi çeviriyoruz. Tekrar içeriden göbeğe iniyoruz. İşin düzü nasılsa tersi de aynı şekilde tekrarlamış da olalım.
Evet, ne yaptık? Ciğer deldimizin yerini ayarlamak için, ortamızı bulmak için hem üstten hem alttan işaretimize geldik. Göbeğimizi bulduk. Göbeğimizden çıktık. 3 ip yukarı batarak, arada ip bırakarak ciğer deldimizi oluşturuyoruz. Göbekten çıkıyoruz. 3 ip arayla, 3 ip mesafeyle de dört bir tarafını geziyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ben bunu hızlı yaptım. Ciğer deldi diye kanalımda da ararsanız daha yakından, daha detaylı öğrenmek için yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi 3 ip yaptık. Göbekten çıktık. Burayı ne yapıyoruz? Yine diğerinde gördüğünüz gibi arada 3 ip kalarak 3 göz işliyoruz. Birinci merdivenimizi oluşturduk. 2'yi yaptık. 3'teyiz. Şimdi 3'te bitiriyoruz ve ne yapıyoruz? Eksiltiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan içeri giriyoruz. Bu taraf düz, bu taraf merdiven şeklinde olacak. 1, 2, 3. Tekrar son 3'teyiz. 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi bu 4 basamak oldu. Neden? Çünkü motifimizin kenarı büyüktü. Şimdi ben buna 4 basamak yaparsam ne yapar? Buraya kadar gelir. Hatta geçer bile olmaz. O yüzden burayı ben 3 basamaklı yaptım. Veyahut da burayı da 3 basamaklı yapsaydım o burada da çok küçük görünürdü. Ben bu şekilde yaptım. Hem farklı bir desen, model olsun, tasarım olsun istedim. Büyüklü küçüklü motiflerle. Böyle göbeğe geldim. Şimdi hemen diğer taraflarını yapıyorsunuz.
Evet, sıradaki videoda arkadaşlar şimdi kısaca bir özet geçelim. Ne yaptık? Ortadan başladık. İlk sıramızı yaptık. Kenarımızı döndük. Üstünü kapattık. 4 sıra 4 tane karemiz oluştu burada. Ondan sonra ikinci aşamada da buradan başlıyoruz. Arada 4 ip bırakarak diğer videolarda mevcut. Bu karemizi oluşturuyoruz. İkinci olarak bunu yaptık. Üçüncü olarak arkadaşlar iç hardangerimizin kesecek yerin kenar susmalarını yapıyoruz ve karelerimizi yine oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde yolumuz devam ediyor. Bakın buraları kesilecek olan yerler. Ondan sonra hurma desenimiz susma işimizi yaptık. Bundan sonraki videomuzda da hardangerin nasıl kesildiğini göreceksiniz.